21 Ekim 1860 Mikropların keşfi. 21 Ekim 1860 mikrobiyoloji alanında devrim yaratan bir tarih olarak kaydedilmiştir. Bu tarihte ünlü Fransız bilim insanı Louis Pasteur, mikropların varlığını ve onların yaşam süreçleri üzerindeki etkilerini keşfetmeye yönelik önemli çalışmalar yapmıştır. Pasteur, özellikle fermentasyon, bozulma ve hastalıkların mikrobiyal kökenleri üzerinde araştırmalarıyla tanınır. Pasteur'un en önemli katkılarından biri, mikropların özellikle de bakterilerin gıda ve içeceklerin bozulmasına neden olduğunu ortaya koymasıdır. Bu buluş, gıda koruma yöntemlerinin geliştirilmesine yol açmış ve modern pastörizasyon yönteminin temelini atmıştır. Pastörizasyon, sıvıların belli bir sıcaklıkta ısıtılmasıyla zararlı mikropların yok edilmesi anlamına gelir ve bugünümüzde süt, meyve suyu ve birçok gıda ürününde yaygın olarak kullanılmaktadır. Aynı zamanda Pasteur, mikropların bazı hastalıkların etkeni olduğunu gösteren deneyler gerçekleştirmiştir. Bu bulgular tıpta aşılamanın önemini vurgulamış ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine yönelik çalışmaların yolunu açmıştır. Louis Pasteur, mikrobiyoloji alanındaki çalışmaları sağlık, gıda güvenliği ve genel olarak bilim dünyasında önemli bir etki yaratmış, modern bilimsel düşüncenin gelişmesine katkıda bulunmuştur.